Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Recm hakkında üçüncü konuşmamızda sizlere Muhammed Ali Sabuni Hazretleri'nin Tefsiri Ahkam isimli eserinin ikinci cildinden ilgili bahsi okumak istiyorum. Er-recmü sabitün bis sünnetin nebeviyeti mütevatire. Efendimiz Aleyhisselam'ın mütevatir olan sünnetiyle recm hükmü sabittir. İkinci cilt 16. sayfa. Muhammed Ali Sabuni Hazretleri'nin kendisi hayattadır. Mekke Mükerreme'de Şeriat İlimleri Külliyesinde müderristir. Tefsiri Ayetül Ahkam isimli eserinin ikinci cilt 16. sayfasına itibaren recmin sübutundan bahsediyor. Emmer recmu. Fakat sebete bi fiilin nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Bu iş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in fiiliyle ve kavlihi sözüyle mübarek ve ameliyle sabittir. Kezalike bi icma sahabeti ashabın icmasıyla ve tabi'in de icmasıyla da sabittir. Fakat sebete bi rivayati sahihati. Hem de bu iş sahih rivayetlerle sabit olmuştur. Elleti la tetarra'u ileyha şekkü. Ona bir şüphe gelmeyecek derecede kesin sahih haberlerle sabittir. Tariki tevatürü, tevatür yoluyla da sabittir. Ki enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem ekame hadder recmi ala bazı sahabeti ke Maizin ve Gamidiyet. Maiz isimli sahabe radıyallahu anh ve Gamidiye isimli hanım, bu ikisi üzerine haddi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ikame ettiği, recm ettiği sabittir. Yani Hulefâ-i Raşidîn min bâdihi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra gelen dört halife, Hulefâ-i Raşidîn radıyallahu anh de kad ekâmû hazel hadde fi uhudihim. Vakitlerinde halife oldukları dönemde bu recm haddini, cezasını tatbik etmişlerdir. Miraren ve alenu miraren. Açıkça bunu tekrar tekrar söylemişlerdir. Ki enne recme vel haddu lizzani ba'del ihsan. Muhsan olduktan sonra zina eden kişinin haddi recimdir diye bunu birçok kere açıklamışlardır. Sümme zallel fukahul İslam fi külli asrin fi külli mısrin, her asırda ve her bütün şehirlerde İslam fukahası müçtemi'ine ala kevni hükmen sabiten. Bunun sabit bir hüküm olduğu üzerine icma etmişlerdir. Ve sünneten müttebiaten, tabi olunan bir sünnet ve şeriaten ilahiyeten katıaten, kesin olan ilahi bir şer'i hüküm olduğunda icma etmişlerdir ulema. Bi edilletin mütedafiratin la mecalel şekki fiha evil irtiyab. Kendisinde şüphe olmayan, şüphelenmek, şüphelendirmek asla imkanı bulunmayan bolca pek fazla delillerle bunun sabit olduğuna icma etmişlerdir. Ve bakiye hazel hükmü ila asrına haza. Bu zamana kadar bu hüküm baki kalmıştır. Lem yuhalif fihi ahadun. Bunda hiçbir kimse muhalefet etmemiştir. İlla fiyetun şâzetun nel münharifine anil İslam. İslam'dan ayrılmış olan ufak bir fırka hariç. Humul havaric. Onlar haricilerdir işte. Hadis kaliş zira şöyle diyorlar. İnne recme gayr meşru'in. Recm meşru değildir diyorlar. Recmi inkar ediyorlar böylece. Ve senübeyyünü fesade mezhebim fîmâ yeti. Şimdi biraz sonra onların görüşlerini açıklayarak görüşlerinin fesadını da beyan edeceğiz. Önce onların delillerini söylüyor. İstedellel havarici ala enne recme gayr meşru'un edilletin selasetin. Hariciler recmin meşru olmaması iddialarında üç delille delil getiriyorlar. Bu deliller hiye evhenü min beytil ankebut. Bunlar örümceğin yuvasından daha, örümceğin ağından daha zayıf delillerdir. Evvelen kâli diyorlar. Er recme eşeddül ukubat. Recm çok şiddetli bir cezadır diyorlar. Felev kâne meşru'an, eğer bu meşru bir şey olsaydı le zükire fil Kur'an. Elbette bu Kur'an'da getirilirdi. Velemma lem yüzker. Demek ki Kur'an'da zikredilmemişse delle ala ennehu gayr meşru'un. Bu demek ki meşru değil diyorlar. Akli yorumla Allah-u Teala'nın hikmeti hakkında konuşuyorlar işte. Cevap verilecek. İkincisi saniyen inne haddel emeti nısfı haddil hurreti. Cariyenin zinadaki cezası hür kadının cezasından yarısıdır. İşte ayet-i kerime fealeyhinne nısfı ma alel muhsanati min azab. O cariyeler zina ettiği zaman onların cezası muhsan olan kadınlara olan azaptan azabın yarısı kadardır. Nisa suresi 25. ayet söylüyorlar. Ve recmi, halbuki recm olsaydı la yetenassafu, o bölünmez. Recm çünkü ölüyor recmde. Dolayısıyla ölüm işi yarıya bölünmez. Dolayısıyla burada fela yasıhu en yekûne hadden lil hurret. Dolayısıyla recmin hür kadın için ceza olması mümkün değil diyorlar. Üçüncü delil innel hükme amun. Burada gelen recm ceza hükmü, azap hükmü umumidir. Fi cemi zina edenlerin hakkında gelen bu hüküm umumidir. Taksisü zani el muhsan. Muhsan olan zinanın cezası recm diye bunu ayırmak minel hükmü hazır min hazır hükmü bu hükmünü ayırmak muhalifin lil Kur'an diyorlar. Kur'an'a muhaliftir. O da ne olacak? Celt yani sopalama cezasıyla ortak kalacak diyorlar. Hazihi hulasatu edilletim. Bunların delillerinin hulasası bu üç tanedir. Ve fil vakı tedülle ala cehlihim el fadihi. Açıkça bunların cehaletine bu delalet ediyor. Ve ademi fehmihim mühimmir Resul. Peygamber mühim Önemsemiş olduğu meseleyi, çok önemli olarak ifade etmiş olduğu meseleyi anlamamalarının delilidir. Esu idrakihim lesral Kur'an ya da ve makasıdı, Kur'an-ı Kerim maksatlarını ve sırlarını anlamaktaki, idraktaki kötü durumlarından dolayıdır. Zalike müntehel cehlü vel gaba, bu azgınlığın ve yani gabiliğin ve cehaletin son haddidir. Kalın kafalığın ya tabiri caizse son haddidir. Bak Muhammed Sabuni Hazretleri hayattadır. Recm inkar edenlere kalın kafalı diyor. Aklımızı başımıza alalım. Kur'an'a doğru bakalım. Şimdi bunlar üzerine reddiye. Kad redde ehl-i sünneti vel cema alel havarici bi edilletin damigatin, yani kafaya çarpan, zihni uyandıran kati yani delillerle haricilere karşı ehl-i sünnet uleması red yapmıştır. Evvelen inne ademe zikri recmi fil Kur'an demişler ki bu recm çok şiddetli bir cezadır. Kur'an'da yok. Cevap. Eğer Kur'an-ı Kerim'de bu cezanın zikredilmemesi la yedullu ala ademil meşruiyeti. Meşru olmadığına delalet etmez. Zira fe kesirun minel ahkam eşşer'iyye, şer'i pek çok hüküm var ki lem tuzker fil Kur'an. Kur'an'da zikredilmemiş. Beynema beyyennethe sünnetün nebeviyeti, onu Efendimiz Aleyhisselam'ın sünneti açıklamıştır. Vallahu Teala kad emerena bittibar Resul vel ameli bi evamirihi. Halbuki Cenab-ı Hak bize Efendimiz Aleyhisselam'a tabi olmakla ve onun emirlerine yapışmakla emretti. Estağfurullah. Ve ma atâkumur rasulu, Resul size neyi getirmişse fehuzuhu, onu alın ve ma nehâkum anhu fentehu. Hangi şeyden sizi yasaklamışsa ondan vazgeçin. Haşr suresi 7. ayet. Ve Resulün belliğun anillah azze ve celle. Resul Allah'tan hükümleri bize tebliğ edicidir. Ve külüm ma câ bihi innemâ huve bivahyin semaviyyin minel alimil hakim. Getirmiş olduğu her şey alim olan, hakim olan Mevla Teala'dan gelen semavi bir vahidir, ilahi bir vahidir. Estağfurullah. Ve ma yantıkanil heva, o hevasından konuşmaz. İn huve illa vahyu yuha, onun konuşması verdiği haberler ancak kendisine vahyedilen bir vahidir. Ve keyfe yekûnü recmü gayr meşru'un. Recm nasıl gayr meşru olsun? Nasıl dinden hariç bir şey olsun? Ve kad recemen nebi sallallahu aleyhi ve sellem, halbuki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem recmetti. Ve recem mahu eshabuhu, onunla beraber ashabı da recmetti. Ve beyyene zaki bi hedihi ve fiili, ve bunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği yolda olduğunu ve fiili olduğunu da beyan ettiler. Sümme inne mühemme Resul kad beyyenehel Kur'an. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in önemli meselelerini biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim beyan etmiştir. Esna ve enzelnâ ileyke zikra. Sana zikri indirdik ki litübeyyine linnâsi mâ nuzile ileyhim. Onlara indirilen şeyi insanlara açıklayasın diye. Ki ve leallehum yetefekkerun. Belki onlar düşünürler. Efendimiz Aleyhisselam bütün bu mühim şeyleri açıklamıştır. Ve leyse kavlu Resul, şu ayet-i kerimede huzu anni, huzu anni, benden alın, ben, şu ayet-i şerifte huzu anni, huzu anni, benden alın, benden alın. Kad cealallahu lehunne sebila. Allah Teala onlar hakkında bir yol açtı. Ve seyyibi bis seyyibi celdü miyetin.
Ve recmu. Bunlar hakkında seyip dul olsa celdü recmiyetin 100 sopa ve recm var. Bu rivayet leyse hazel kavlu, bu olmaz değildir illa minel beyani. Bu açıklamadır. Ki ellezi eşar ileyhil Kur'an, işte Kur'an'ın işaret etmiş olduğu sana indirilen vahiy insanlara hükümler açıklayasın diye. Şu ayet-i kerime açıklamadır. Efendimiz Aleyhisselam'ın recm, zina edenler hakkındaki hükmü benden alın, benden alın diye buyurması o Kur'an-ı Kerim'in ifade ettiği gibi açıklamadır. Kullara hükümler açıklamadır. Ve o nasıl katun ala hükmü zani el muhsan. Demek ki muhsan olan zina edenler üzerine kesin hüküm olduğuna nastır. Fakat eşare Efendimiz Aleyhisselam işaret etti. Fil hadis-i şerif, şu hadis-i şerifte kavli ela ve inni utitul Kur'ane ve mislehu ma'hu. Dikkat edin, bana Kur'an verildi ve onunla beraber bir misli daha verildi. Nedir bu bir misli? İlâ enne sünnetehul mutahharete, o tertemiz olan sünnetleri de bir vahyin minallah, Allah tarafından vahiydir. Allah tarafından verilmiş demek. Ve sebete enne külle mâ câ bir rasul, sabit oldu ki Efendimiz Aleyhisselam getirdiği her şey ve teşri'un minallah, Allah tarafından şeriattır. Ve nü vacip ittiba onlara tabi olması vaciptir. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam bunu beyan etti, açıkladı. Demek bunun cezası var. Recm var demek yani. Birinci delil bu. Sen ikinci delil. Ne kadar Teala fe izâ uhsinne, eğer muhsan olurlarsa fe in eteyne bi fahişetin, bir çirkin bir iş getirirlerse, yaparlarsa fe aleyhinne nısfu ma alel muhsanat minel azab. Azaptan muhsan olan kadınlara verilenin yarısı bu cariyeler üzerinedir. Demek cariye muhsan olduğu durumda zina ederse hür olan kadınların cezasının yarısı var. Bu ayet-i kerime leyse fiyâ delil alâ mâ kâlul havaric. Haricilerin dediğine bu delil olmaz. Min ademin meşruiyeti recm. Buradan ne diyorlardı? Recm meşru değildir. Çünkü bölünmez ya. Bölünemeyeceği için burası demek ki recimin olmadığına dair bir delil olmaz. Feynel ayet-el kerime, çünkü bu ayet-i kerime kad eşaret ila ennel murade bil adab, buna buradaki azaptan kasıt el celd sopadır. La recm değil. Yani o zina eden kadınlara verilen sopa cezasının yarılanması demektir ki cariyelerde bu olursa 50 sopadır. Buna işaret yoksa recmin bölünmesine değil. Bir delil tensifi fil ukubeti. Yani cezaların bölünme delili. Yani ceza bölünebilir bir durumdaysa yarısı cariye verilir. İçki içerse ne olur? 40 sopa vuruluyor o zaman. İftira ederse 40 sopa. Zina ederse 50 sopa. Demek ki bölünebilen cezalarda bu vardır. Allahu Teala ya'lemu enne rezme la yansifu yunassafu. Allahu Teala bilmez mi ki yani recm bölünmez? Elbette bilir. La yumkinu linnas en yumitu insanen nısfe mevtihi. İnsanın da bir insanı öldürüp bir insanı yarım ölümle öldürmesinin mümkün olmayacağını da bilmez mi Cenab-ı Hak? Bilir.
Evet. Delil aklu vel fehmü selim, akıl ve selim, sağlam, temiz anlayış delalet eder ki ala ennel murade bihazil ukubeti el celdu ler recm. Buradaki ceza sopalamadır, recm değildir. Bunu aklı selim anlar. Dolayısıyla fetücelledül emetü mütezevvicetu hamsiyene celdeten. Demek ki evlenmiş olan cariye zina ederse 50 sopa yer. Celletül hurretul bikru miyetü celdetin. Bekar olan, Muhsan bekar olan kadın zina ederse hür kadın, ona da 100 sopa vardır. Ve sırrı fit tahfifi alel emeti dünel hurreti. Kadınlarda, hür kadınlarda değil de cariyelerde hafiflik oluyor cezada. Bunun sırrı nedir? Ennel cürümete minel hurreti, hür kadının yaptığı suç efzau ve eşna'u. Çok çirkin, çok rezil bir şeydir. Kevnil hurreti fi me'menin minel fitne. Çünkü hür kadın fitneden emin olabilir, evlenebilir. Ve o ebadu an dayetil fahşeti, zina götüren işlerden daha uzaktır. Ve lemetü cariye zayıfetun, zayıftır. An mukavemeti, zina ya mukavemetten zayıftır. Çünkü başkasının eli altındadır. Ferahimallahu da'feha ve haffefel kabana. Cenab-ı ona acıdı da azabını hafifletti. Bundandır ya. Salisen üçüncü delilimiz ve emma davahum ennel hukme amun. Demişlerdi ki onlar hüküm umumidir. Taksisuhu, ondan recm edilmesi hükmünü çıkarmak, muhsan olursa recm edilecek hükmünü ayırmak, muhalifun lil Kur'an'ı, Kur'an'a muhaliftir dediler. Bu söz ve cehlun mutbikun, yani yerleşmiş, huy olmuş bir cehalettir. Adamın yani ahlakı cehalet olmuş. Bunu anlamaması yani demek tamam bir cehalettir. Ela tera, bakmaz mısın? Enne kesiren minel ahkam. Pek çok hükümler cehalet ammeten Kur'an'da umumi gelmiş. Ve hassasaha sünnetü nebiyet. Onları Efendimiz Aleyhisselam sünneti tahsis etmiştir. Ayırmıştır. Mislu kavli Teala estağfurullah ve sariku ve sarikatu faktahu eydiyehuma. Hırsızlık yapan erkek, hırsızlık yapan kadın hırsızlık yaparsa ellerini kesin, sağ ellerini kesin. Ve nazel lafzı amun. Şimdi burada bütün hırsızlıklar bakımından umumi görünüyor. Yeşmeli külle sarikin, her hırsız için alır bu. Hatta lev kânet sirkatuhu li şeyin hakirin ve tafihin, yani basit düşük bir şeyi çalmış olsa da onu da içine alır. Ve ala davahum, bunların davasına göre, şimdi bu muhaliflerin davasına göre o zaman burada ne dememiz lazım? Yenbeği en nakta yedu men seraka fülsen ebibreten, bir fülüs, bir kuruş veya bir iğne çalan kişinin de elini kesmemiz lazım. Madem ki ayet hüküm umumi ise o zaman hepsini kesmemiz lazım. Ma enne sünnete nebeviyete kat hassasat hazil hükme, halbuki Efendimiz sünneti bu hükmü tahsis etti, ayırdı. Ve kayadetu bi rub'u dinarin, bir dinarın dörtte biriyle ev ma kıymetuhu aşeretu derahim veya 10 dirhem miktarında olan bir mal çalınırsa diye kayıtlamıştır. İşte burada da durum aynıdır. Aynı şekilde süt bahsinde de Efendimiz Aleyhisselam ne buyurmuştur? Sütten Nesepten haram olan mahyarumu nesep ve yahrum bir rada sütten de haramdır demiştir. Halbuki burada pek çok hariç olan şeyler vardır. Dolayısıyla Efendimiz Aleyhisselam hükmü genel söylemiştir ama hariç olan sütten haramlılığa girmeyen uzak süt alakaları sütten olan haramlığa girmiyor. Bunlar halbuki hadis-i şerifin zahirine bakarsak nesepten haram olan sütten de haramdır. Hükmüne göre hepsinin haram olması lazım. Halbuki bunu furu fıkıhta açıklanmıştır. Bazı durumlarda uzak kalan süt akrabalığının uzak kalan kısımlarında evlenmek caiz oluyor. Halbuki nesepte öyle olmuyor. Demek ki hüküm umumi söylemiştir ama onun tahsisi mutlaka gelmiştir. Fakat Allametül Alusi fi tefsiri Ruhul Maani. Şimdi Sabun Hazretleri Mani, Ruhul Mani'den alıntı yapmış. Orada Kad ecma sahabetü radıyallahu anh ecmain. Ashab-ı kiram radıyallahu anh ecmain hazretleri icma ettiler. Hemen tekaddeme mines selef ve ulemâ'ül ümmeti ve emmetil müslimin ve Müslümanların imamları olan ve büyük ulemadan olan selef-i salihin uleması icma etmiştir. Ala ennel muhsana yurcemu bil hicareti hatta yemute. İşte hüküm budur. Muhsan olan kadın erkek zina ettiği zaman şahitleri tespit edilirse ölünceye kadar taşla taşlanır. İnkarul havarici zalike batılun. Bu hükmü, bu icmayı inkar etmesi haricilerin ve o zihniyetteki bir takım reformcuların bunu inkar etmesi batıldır. Lehennem iza in enkeru hücciyete icmai sahabeti. Şayet bunlar ashabın icmasını inkar ediyorsalar bu fecehlü mürekkebun. Cehli mürekkeptir. Yani cahilliklerinin cahil olduklarını dahi bilmiyorlar. Ashabın icmasının delil olduğunu bilmiyorlar. Ve enkeru vuku'ahu miner Resul sallallahu aleyhi ve sellem. Bu iş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den vakı olmadı diye böyle inkar ediyorsalar linkârihim hücciyeti haber var. Çünkü onlar haber vahidi inkar ediyorlar. Haber vahidi kabul etmiyorlar. Feve bu'dun butlanu. Bunun bir delili. Delille bunun batıl olduğu çok uzaktır. Zira leyse mimma nahnu fih bizim konumuz olan konudaki rivayetleri değildir. Bu bizim konumuz olan konudaki rivayetler böyle değildir yani. Haber rivayet değildir. Lene sübûte recmi minhu aleyhisselam mütevatirül mana. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam'dan gelen haberler manaca mütevatirdir. Ömkesair müslümine bu hariciler de diğer bütün Müslümanlar gibi yucibunel ameli bittevatürül mütevatir mana. Manaca mütevatir olan rivayetlerle amel etmeyi vacip kılıyorlar zaten. Kel mütevatir lafzan, lafza mütevatirler gibi. İlla enne inharafehum anis sahabeti. Peki bunlar ve Müslümanlardan ve ashabtan niçin ayrılmışlar? Ayrılmışlar. Yani Hazreti Efendimizin hüküm meselesine karşı çıkarak ayrılmışlar. Bu ayrılıkları evkahum fi cehalatin kesiretin, onları pek çok cehaletlere soktu işte. Çünkü haktan ayrılınca artık batıl var. Velaza hine abu ala Ömer ibn Abdülaziz.
Bu durum şudur mesela. Bunun bir misali. Ömer İbn Abdülaziz radıyallahu anh hilafeti esnasında hükmetmişti. El kavli bir recmle hükmetmişti o dönemde. Geldi ona karşı dil uzattılar, ayıpladılar. Min kevni leyse fi kitabile teala. Bu Allah'ın kitabından değildir dediler. Ömer İbn Abdülaziz'e karşı çıktılar. O da ne yaptı? Elzemehum bi i'dadir rekaat ve mekadiril zekevat. Namazların rekatlarıyla ve zekat miktarlarıyla onları ilzam etti, susturdu. Kalu dediler zâke min fiili sallallahu aleyhi ve sellem vel müslimine. Bu iş Müslümanlar ve Efendimiz'in işidir diye itiraf ettiler. Bu durumda fekalu lehum haza ezan, bu durumda aynıdır. Yani burada lemma ihteccu aleyhi bi ademi vücudir recm fil Kur'an. Hariciler gelip Abdullah bin Ömer'e Kur'an'da recm yok diye, ayet yok diye itiraz edince Selim onlar sordu. An adedi rekâati salat. Namazın rekatlarından sordu onlara. Hel hiye mezkûretun fil Kur'an. Namazın rekatları Kur'an-ı Kerim'de var mı? Öğle namazı kaç rekat yazıyor Kur'an-ı Kerim? Ve an miktarı nisabi zekat. Nisap miktarlarını yazıyor mu? Develerde ne kadar, ineklerde ne kadar, ticaret mallarında ne kadar yazıyor mu Kur'an-ı Kerim? Yok. Ve şurutu vücub veya vücub şartlarını yazıyor mu? Yazmıyor. Hel huve mevcudun fil Kur'an. Bu Kur'an'dan var mıdır diye sordu onlara. Yok dediler. Felemme karru benne haza sebete minen nebi. Dediler ki ha, bu iş Efendimiz Aleyhisselam'ın sözüyle, fiiliyle sabit oldu diye bunu kabul edince ve fiil ve Müslümanlar peşine gelen dört halifenin ve ashabın fiiliyle sabit oldu diye itiraf edince ekame aleyhimin hücciyete bize bu sebeple onlara hücciyeti ikame etti yani. Recm ayeti Kur'an'da olmasa bile Efendimiz Aleyhisselam Ebu Bekir Sıddık Hazretleri Hazreti Ömer recm etti. Biz de recm ediyoruz diyerek onları susturmuş oldu. Ve keenni sanki bil Faruk Hazreti Ömer radıyallahu anh ve keenni bil Faruk'u Ömer bin Hattab radıyallahu anh ellezi cealallahu hakka ala lisanihi ve kalbihi. Hazreti Ömer radıyallahu anh ki biliyorsunuz Allah Teala'nın lisanında ve kalbinde hakkı sabit kıldı. Sanki o kad elheme ulhime emre havlel havaric. Sanki ona şu haricilerin işi ilham edilmiş. Ta kaç sene sonra çıkan haricileri Hazreti Ömer onlarca sene önce anlamış sanki. Keşefe nevayahum niyetlerini keşfetmiş. Ettala'n nas ala hubsi akidetihim. İnsanları da onların kötü itikadına muttali etti, haberdar etti. Fakatabe alel minberi, minbere çıktı, hutbe okudu. Şöyle buyurdu. İnne Allah ba'se Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem bil hak. Allah-u Teala Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i hak ile gönderdi. Ve enzele aleyhi kitap, ona kitap indirdi. Fekâne fîmâ enzele aleyhi ayetur recm. Onu indirdiğinde recm ayeti de vardı. Yani biha bunu kastetti şu ayet-i kerimeyi. Eşşeyhu ve şeyhatu izâ zeneya, Fercumuhuma elbette nekâle minallah vallahu aziz hakim. Bu ayet zina eden kadını erkek zina ettiği zaman onları Allah'ın tarafından ceza olarak recmedin. Allahu Teala azizdir, hakimdir. Fekara'naha, biz bu ayeti okurduk. Ve ve'aynaha, bunu ezberlerdik, bellerdik, muhafaza ederdik. Ve receme Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem recmetti. Recemna ba'du, biz ondan sonra recmettik. Ve akşa en yetule bin nasi zamanın, İnsanlara zamanın uzamasından korkuyorum. Zaman geçmesinden çıkacak olan tehlikeden korkuyorum. Fekule şöyle der. Kailun diyen. La necidur recmi fi kitabillahi teala. Allah'ın kitabında recmi bulmuyoruz diyenler çıkacak demek istedi. Ha? Bugünden haber verdi. O günden haber verdi. Bugünü o günden haber verdi. Feyudillu biteriki feridatin Allah-u Teala enzeleha Allah Azze ve Celle fi kitabı, kitabını indirmiş olduğu bir farzı terk etmeleri sebebiyle sapıtıp giderler. Ela agahum diyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ve inne recme hakkun, recm haktır. Ala men zena iza ahsana miner rical ve nisa. Kadın ve erkekten muhsan olan kişiyi zina ettiği zaman onun recm edilmesi haktır. Kâmetil beyinetü, onun üzerinde beyine kaimdir. Yani üzerine beyine kaim olursa, yani dört şahit sabit olursa. Ev kâne hamlun, ya kadın hamile ise, ev itirafın, ya da kadın itiraf ederse. Kadın ve erkek itiraf ederse. Vallahi Allah yemin olsun ki levla en yekulen nasu, insanların şöyle demesi olmasaydı zade fi kitabillahi, o ayeti Allah'ın kitabına yazardım. Leketebtuha, onu elbette o kitaba yazardım. Levla en yekule en nasu zade fi kitabillah. Yani Hazreti Ömer için Ömer Allah'ın kitabında ziyade etti demeleri olmasaydı leketebtuha, elbette o ayeti oraya yazardım. Dolayısıyla bu mesele demek ki kat'i haberleri sabittir. İşte Ahkam-ı Kur'an, yani Kur'an-ı Kerim ayetlerinden hüküm ifade eden, izah eden kitaplarda bu mevcuttur. Hiç kimsenin inkarıyla bu değişmez. Bayındır'ın veya Karaman'ın akli yorumlarıyla da bu iş kalkmaz. Yahudilere, Hristiyanlara, reformculara hoş görünmenin bir manası yok. İnsan itikadı, ahlakı bozulur. Neuzubillah. Yani sadece celd olsun, sopalama olsun, recm olmasın demek de nedir? Efendimiz Aleyhisselam'ın beyan ettiği hükmü değiştirmektir. Değiştirmek nesh ancak Allah ve Resulü tarafından olur. Alimler tarafından olmaz. Kat'i hüküm lazımdır yani. Dolayısıyla hüküm sabit olduktan sonra alimlere düşen bunu açıklamak, doğruyu söylemektir. Doğruyu söylerse doğruluğu anlaşılır. Değilse diğer meselelerdeki gibi yanlışlarını zaten müminler anlıyorlar. Kadınlara hayızlı kadına namaz kıl diyen bir zihniyet, teravih Yok Efendimiz kılmadı diyen bir zihniyet. Hangi sözüne bakacağız? Ötekisi de kadınlarla tokalaşıyor. Aynı safta namaz kıl diyor. İsa Aleyhisselam'ın gelişinde şüphesi var. Bu meselede de çalgı meselesinde zaten nas, sahih hadis yok diyor. Tamamen iftira. Bu meseleyi de böyle akıl yorumlarla göğe şey yapacak. Yeni Şafak gazetesindeki yazılarında bunu böyle yuvarlamış. Yeni Şafak zaten diyalog gazetesidir. Diyalog yayıncılığın neşriyatıdır. Bu iş nereye gidiyor? Muhterem kardeşlerim, meseleyi anlayalım. Bizden istenen Allah-u Teala'nın indirdiği hükümlere inanmaktır. Bu inanç ehl-i sünnetin inancıdır. Kur'an'ın tamamına, Efendimiz Aleyhisselam'ın bütün getirdiği hükümlere inanmak, ashab-ı kiramın tamamını sevmek. Hiçbirisinin arasını ayırmamak. Onların dereceleri kendi aralarında farklıdır. Ama hepsini sevmekte mecburuz, hepsini sevmekte mükellefiz, sevmekte mükellefiz. Onların aleyhine konuşulduğu zaman susmak doğru değildir. Ashab-ı kiramın meseleleri içtihattır. Onlar hepsi birer yıldızlardır. İsterse Hazreti Ali Efendimiz tarafındakiler olsun, isterse karşısındakiler olsun. Hepsi Efendimiz Aleyhisselam'ın arkadaşlarıdır. Onun muhataplarıdır. O işe bizim elimiz bulaşmadı, dilimizi de bulaştırmayalım. İmam Şafii Hazretleri buyurdu. Allah-u Teala o kandı, o kana bizim elimizi bulaştırmadı. Biz de dilimizi bulaştırmayalım. Zaten ashab-ı kiramın tamamını sevmek de ehl-i sünnet alametidir. Bunu böyle değiştirenler ise ehl-i sünnetin ayrılmış ya haricidir ya şiadır. Cenab-ı Hak ehl-i sünnetin cümlemizi ayırmasını muhafaza etsin ve ehl-i sünneti iyi anlamaya, doğru anlamaya bizi muvaffak eylesin. Velhamdülillah.